Git bak amca sana fotoğrafını çeker al. Elefantiyaz teşhisi koydular. Su atık damarlarım bozuk. Yani vücudumda neresi patlasa böyle bir şişkinlik meydana gelir. Koparmak istedim. Hatta koparmadım. Dedi başka bir yerin şişer. Şu şekildedir. Ağrısı yok. Yürüdüğüm halde yürüyemiyorum. Zaten zorla yürüyorum. Bu ayakkabı, ayakkabı sayesinde dengede duruyorum. Ben de çocuklar gibi, hani çocuklar nasıl şekilde geziyorlarsa ben de çocuklar gibi sürünüyorum. Böyle işte. Buraya bak görürsen nasıl çukur gibi olmuşlar. Hepsi çukur, hepsi yara böyle içinde. İşte böyle. Ellerim böyle.
O da ondan dolayı mıydı ellerin? O da bundan dolayı mıydı?
Bu, yok, bu başka bir. Yani bin dokuz yüz yetmiş yedide doğumluyum. Ee, köyde doğdum. Ee, bu Badılı köylerinde e, Haramibiş tarafında bir köy var.
Hangi köyde?
Şanlıurfa bağlı.
Evet.
Orada doğdum. İşte yara bere içinde ayaklarım, vücut, anadan doğduğum halde hepsi yara bere içinde dünyaya gelmişim. Ee, ondan dolayı e, yavaş yavaş e, o hastalık ilerlemiş. Benim babam o zaman maddi durum yokmuş. E, çobanlık yapıyordu. E, çobanlık yaptıktan sonra şeye gitmiş. Beni atla bir köye göndermiş. Orada bir kadın tükürmüş. Eğer nereme tükürmüşse bilgim yok. Annemin söylediğine söylüyorum. İyileşmiş, iki ayağım dizden aşağı iki üç tane yara çıkmıştı. Bizim benim babam boşlandı. Mersin tarafına gittik. Mersin tarafından oradan e, üç sene kaldık. Orada benim babam vefat etti. Biz gene Şanlıurfa Badılı tarafındaki köye gittik. Oradan maddi durum olmadığı için yavaş yavaş bu ayaklar iyileşmeye değil de kötülemeye başladı. Otur, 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 otur.
Ha baba. Ha tamam, git anneye bin, git anneye bin, git anneye bin. Ee, maddi durum olmadığı için doktora muhtora gidemedim. Sonra yavaş yavaş doktora gittim. Devleti biliyordum. Neresinin, e, neyin ne olduğunu yavaş yavaş kendim anladım. O zaman küçüktüm, yaşım sekiz dokuz yaşında, on yaşındaki çocuk bilemez. Yavaş yavaş büyüdüğümüzden sonra doktorlara gittik. Dedi cilt hastalığıdır. Ee, on sekiz yirmi gün eski devlet hastanesinde yattım. Fayda görmedim. Sonra bir bakan bizim köyümüze geldi. Oradan bakanla beraber bize yardımcı oldular. Bizi iki arkadaşla beraber Adana'ya gönderdiler. Adana'da sekiz on üç gün mü on dört civarında gün yattım. Doktorlar bana bir teşhis koymadılar. Dedi bu hastane senin, yatabilirsin. Orada da bir teşhis koymadığı halde ben çıktım, gene memleketime geldim. Askerlik içinde elverişli değil. Askerlik yapmadım. Sonra e, burnum şişti. Burnum şiştikten sonra bir de alnım şişti. Alnım ikisi de şiştikten sonra dört beş yere doktorlara gittim. Ee, özel doktorlara. Muayene oldum. Bir arkadaş yardımcı oldu. Dedi seni Ankara'ya gönderek. Dedim gidelim. Gittik. Kendi imkanlarımızla gittik. Ankara'ya gittik. Ankara'da e, bize yardımcı oldular. yirmi dokuz gün yattım. Bir hapten, bir melhepten başka bana bir şey vermediler. Patoloji, patolojilerimi aldılar. Ve sonuç çıkmadan yirmi dokuz gün yattıktan sonra ben kendim isteğim üzerine çıktım, geldim memleketime. Ve şu anda ayaklarım böyledir. Yaşım da otuz sekizdir. Şu şekilde.
Ben bir haber çıkarayım ben. Abi bir tane.